Tersten.
Az biliyorsunuz bunu siz. Ne diyorsunuz ya? Bu abi yaylaya bilsin var ya tabii.
Ana ondan korkma ha. Oğlum düşersin.
Bırak bırak, müdahale etme, bırak.
Ondan düşer aşağı.
Ya bırak bırak, müdahale ettin mi düşer.
Al.
Bırak bırak, bir şey olmaz abi, onlar kollar.
Aha.
Kendini kollar, bırak.
Hay!
Aha işte
Hay!
Aha.
kolladı. Ben dedim size.
Yok yok yok, bir şey olmaz.
Geberdim.
Yok yok yok.
Yok ya, bir şey olmaz, korkma ya.
Au.
Yok.
Hey, kesti o ya. Eve git motoru getir.
Dur dur, bir şey olmaz.
Oraya motoru getir gelecek.
Dur oğlum dur. Dur.
Bir şey olmaz, dur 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 dur, bir şey olmaz, dur dur.
Dur dur dur.
Haydi oğlum ha.
Oğlum oğlum oğlum.
Allah'ım sana emanet ya Rabbim. Sen koru ya Rabbim.
<laughs>
Ay geber.
Yok yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hadi bismillah.
Gel ata gel. Gel yok ha şöyle şuraya gel.
O taraftan Cemal.
Aha.
Çay tarafına sür.
Yine defa düş ya aşağıda.
Çay tarafına Cemal.
Ne yaptın lan şerefsiz?
Vallahi düşme.
Ne oldu? Kako.
Sanki ruhum duymuştu ya.
Ne oldu? <laughs> Bunu sen nasıl şerefsiz?
Ya bu şimdi acemi diyor, aka dilemiyor.
Hmm.
Aferin oğlum, atla bak diyeceğim. Çık yukarı bak. Hayır.
Gel kapıyı var mı?
Yürü.
Ya yok, bir şey olmaz ya.
Yok ya, ne kıpkırmızı kokuyor. Çık yukarı lan şerefsiz. Çık. Çık hele. Haydi kibar oradan değil.
Öyle değil, öyle değil.